Herkese günaydın. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Tuğçe, Almanya'da okuyorum bildiğiniz üzere. Almanya'daydım. Ee, Türkiye'ye sömestr tatili, ara tatil için geldim. Bir aydır Türkiye'deyim. Buradayken vakit bulduğum için sizlerle yorumlara çok yazıyorsunuz. Almanya'ya nasıl gelebiliriz? Almanya'ya gelmemiz için hangi şartları karşılamamız gerekiyor? Ben de bugün hemen vakit buldum ve sizlere bu konuyla ilgili biraz bilgilendirme yapmak istiyorum. Tabii ki e, şu an ben anlatıyorum ama ben bunu çalışmak için değil, okumaya gelmek isteyenler veya dil kursu, dil öğrenmek isteyenler için anlatıyorum. Ben birkaç sene öncesinin şartlarını şu an size anlatacağım. Büyük ihtimalle çok değişen bir şey yoktur. Belki vereceğim ücretlerde birkaç değişiklik olmuştur. Ama genellikle Almanya'ya gelmek için bugün anlatacağım şartları karşılamanız gerekiyor. Hemen videoya başlamadan önce aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya da şöyle Instagram adresimi bırakıyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sorularınız olduğunda bana D M atabilirsiniz, yazabilirsiniz. Her zaman geri dönmeye çalışacağım. Aynı zamanda da videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdi öncelikle kendimden başlayayım. Ee, ben çifte vatandaşım. Annem ve babam Bulgaristan göçmeni olduğu için bizde hepimizde Bulgaristan pasaportu var. Yani hem Bulgaristan vatandaşıyız hem de Türkiye vatandaşıyız. Bu yüzden ben Avrupa Birliği vatandaşı sayıldığım için şu an size söyleyeceğim hiçbir şartı yerine getirmek zorunda değilim. Bu benim için gerçekten çok faydalı ve çok güzel bir şey. Ayrıcalığını gerçekten çok iyi hissedebiliyorsunuz. Çünkü gerçekten doldurmanız gereken ve yerine getirmeniz gereken bir sürü şart var maalesef yurt dışında okuyabilmeniz için. Ben ayrıcalıklı kısımda sayıyorum kendimi ve sizlerden de çifte vatandaş olan varsa şimdiden söylemek istiyorum. Bu anlatacağım şartların hiçbirini yerine getirmek zorunda değilsiniz. Direkt gidip orada oturum izni alıp herhangi bir belediye binasından orada herhangi bir dil kursuna yazdırıp yüzde doksan girme şansıyla üniversitelere başvurabilirsiniz. Evet, ne kadar hakimsin diyeceksiniz ama çok arkadaşım var. Hepsinin başvuru süreçlerine çok e, hakimim, hepsini biliyorum. O yüzden sizlerle de bunları paylaşmak istiyorum. Almanya'ya nasıl gelirsiniz? E, Türk vatandaşları vizeyle Almanya'ya gelmek isterse ilk olarak kesinlikle bir iki aylık kalmaya bir yer belirlemek zorundasınız. Vizeye başvururken onu sunmak zorundasınız. Bakın ben bir iki ay kesinlikle şurada kalacağım. Fiyatım ödendi, ücretim ödendi ve burası benim için hazır demek zorundasınız. E, bu birinci şart olarak geçiyor. Bunları bir herhangi bir sıraya göre koymuyorum. Kendimce anlatıyorum şu an. İkinci olarak <laughs> şuraya sizin için yazmıştım. Ee, evin yanında dil kursunu da kesinlikle ayarlamanız gerekiyor. Dil kursunuz yoksa başvuruda E, onay almanız çok zor. Dil kursunu da şu şekilde ayarlamanız gerekiyor. Genelde üniversiteler C bir ve C iki arası Almanca istiyorlar. Mimarlık tarafı bildiğim kadarıyla C ikiye kadar bir Almanca istiyor. Mühendislikler genelde C bir istiyor. Tabii hangi sınava girdiğinize göre de değişiyor. Bunların hepsini tekrar video olarak çekeceğim. Ama hangi seviyeye kadar gelmeniz gerekiyorsa o seviyeye kadar dil kursunda kayıt edilmiş olmanız gerekiyor. E, ve paranız önden ödenirse bu sizin onay almanız için yüzde yüz bir şans gibi bir şey oluyor. Önden ödenmiş, o seviyeye kadar tekte verdiğiniz bir para varsa ve dil kursunuz hazırdaysa bu sizin için, sizin için, e, başvuru yaparken çok avantajlı bir şey oluyor. Ve bunu kesinlikle istiyorlar. Dil kursunu kanıtlaman gerekiyor nereye gideceksin diye. Herhangi böyle güvenilir olmayan bir dil kursuna kayıt yaptırıp giderseniz genelde red alma olasılığınız yüksek oluyor. Bunu arkadaşlarımda da çok gördüm. Daha güvenilir, daha bilindik dil kurslarına kayıt yapılıp ücreti önden ödenirse daha fazla onay alma şansınız oluyor. Diyelim dil kursunuz okey, dil kursunuzu hazırladınız. Kon-, e, vize başvurusunda aynı zamanda sizden ön bir dil isteniyor. Yani biraz Almancanız olması isteniyor. Bunu ben de aynı şekilde yaptım. Türkiye'de A ikiye kadar dil kursuna gittim ve bir sertifika aldım. Bunu vizenizin içine koyarsanız ki vize başvurularında B bir isteniyor. B bir diye biliyorum ama diğer bütün şartlarınız tamamsa A iki ile de vizenize başvurabilirsiniz. Ama burada birkaç eksiğiniz varsa kesinlikle minimum B bir seviyesinde bir Almanca sertifikası sunarsanız yine söylediğim gibi onay alma avantajınız daha yüksek oluyor. E, vizeye başvururken, e, Almanya'da üniversitelerde şöyle bir şey var. Şartlı kabul. Şöyle oluyor. Üniversite sana diyor ki evet diyor, bakıyorum sertifikana, sende A iki sertifikası var. Tamam. Ben sana şartlı bir kabul veriyorum diyor. Yani şartlı kabul, benim sunduğum şartları yerine getirirsen seni kesinlikle okuluma alacağım gibi bir belge veriyor sana. O şart ne? O da okulun içinde bir dil kursu varsa eğer dil kursu yapacaksın ya da bir dönem içerisinde onların belirlediği yani C bir seviyesine gelip hemen okula kayıt olman gerekiyor. Seni şartlı olarak yarı bir şekilde okula kabul ediyorlar gibi bir şey oluyor. Eğer Almanya'ya gitmeden B bir ya da A iki sertifikanızı sunup herhangi bir üniversiteden böyle bir şartlı kabul alırsanız bu da vizenizin çıkması için çok büyük bir olasılık oluyor. Tabii ki Almanya'da her üniversite şartlı kabul vermiyor. Bunu da araştırmanız gerekiyor. Mesela benim gittiğim T H Köln Üniversitesi şartlı kabul vermiyor. Ama bildiğim kadarıyla Duisburg Essen Üniversitesi var. Orası kesinlikle şartlı kabul veriyor. Ben de şartlı kabul almıştım ama bir sömestr içerisinde dil kursumu bitiremediğim için oradaki şartlı kabulüm iptal olmuştu. Eğer şartlı bir kabul alırsanız ve belgeniz olursa vize başvurunuz çok kolaylaşır. Şu ana kadar söylediğim her şeyi diyelim ki hazırladınız. Sıradaki ne? Sıradaki herkesin yapmak zorunda olduğu zorunlu sağlık sigortası. Vizeye başvururken orada kalacağınız dönem boyunca zorunlu olarak sağlık sigortası yapmak zorundasınız.
Bunu her öğrenci için zorunlu tutuyorlar. Üniversiteye girdiğinizde de özel sağlık sigortası yapmanız lazım. Almanya'da kesinlikle sıkı denetimle sağlık sigortanız olması gerekiyor. Buna çok dikkat ediyorlar. Sağlık sigortanız yoksa zaten onay alamazsınız büyük ihtimalle. Onu geçtikten sonra aynı zamanda e, tüm arkadaşlarımda bunu duymadım ama bazı arkadaşlarım niyet mektubu yazmışlar. Vizeye başvururken herhangi bir A dört kağıdına niyet mektubu yazabilirsiniz. Mesela nasıl? E, neden Almanya'ya gelmek istiyorsunuz? Hedefleriniz neler? Ne amaçlıyorsunuz? Yani orada biraz duygusal bir şeyler yazarsanız, işte çok istiyorum, hedefim şunlar, şu üniversiteye gitmek istiyorum, şu kadar hedefim var, şu süre içerisinde dil kursunu bitireceğim, ülkenizden kültürünüzü görmek istiyorum, oraya bir şeyler bir şeyler ben sıralayabilirsiniz ve bence e, bayağı bir önem arz ediyor. Çünkü böyle şeylere dikkat ediyorlar. Biraz daha duygusal girebilirsiniz işlere. Niyet mektubu da sırada kalsın. E, C V istiyorlar. Bunu da birkaç arkadaşımdan duydum. C V'nizi de verebilirsiniz. Önceden okuduysanız ya da master yapıyorsanız buradaki şeyleriniz falan. Bunların hepsini sizin için tekrar çekeceğim. Üniversiteler için. Ama C V'yi de ekleyebilirsiniz. Ve en önemli <laughs> ve bence bizim için en sıkıntılı olan kısımlardan biri bir para yatırmanız gerekiyor Almanya devletine. Bu para dört beş sene önce dokuz bin euroya yakındı. Şu an tahminlerimce on bir on iki bin euro olmuş olabilir. Tam olarak şu an ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bu ücreti Almanya'ya vize başvurusu yaparken veya okumaya gelirken, ya başvuru yapılırken mi oluyor tam olarak bilmiyorum, ya da okumaya girdiğinizde vizeniz çıktığınızda mı oluyor bilmiyorum ama vizeyle gelenlerin yatırmak zorunda olduğu bir para miktarı var. T L'ye çarpınca biraz fazla geliyor biliyorum ama on bin euro nakit ve tek olarak direkt bir bankaya yatırmanız gerekiyor. E, bu para ne olacak diyorsunuz. Bu para hiçbir yere gitmiyor. Devlet bunu sizden almıyor. Sadece bana bir güvence ver diyor. Bana bir güvence ver, ben sana her ay bunu on ikiye bölerek bir sene boyunca harçlık olarak geri vereceğim diyor. Yani bu para benim değil, bu para senin. Sen buraya kendine bir güvence koy nakit şekilde. Ben de bunu sana ay ay e, burs gibi bir şey yapacağım diyor. Ben sana senin paranla yardım edeceğim gibi bir şey diyor. Bu da kendini biraz güvenceye almak gibi bir şey oluyor. Parasız gelme. Her ay orada kendine bakabileceğin bir şey olsun. Sana ilk ayda mesela on bin euroyu verirse büyük ihtimalle yersin diye. <laughs> Onu on iki aya bölüyor devlet. Evet, güzel bir şey belki. on iki ay boyunca hep cebine para geliyor düzenli olarak. Kendi paran oluyor ama yine bir düzenle geldiği için işinize yarıyor. Yani yedi yüz sekiz yüz euroya yakın para geliyor.
Ama <laughs> Euro'nun şu an yirmi olduğunu düşünürsek bu biraz zor bir kategori oluyor ama bunu da maalesef yerine getirmek zorundasınız. Aynı zamanda hatırlayamadığım şeyler belki olabilir ama bunların dışında ekstradır büyük ihtimalle. Bunları, bu söylediklerimin hepsini yerine getirdiyseniz kesinlikle onay alabileceğinizi düşünüyorum. Aralarından en önemli şey dil kursuna çok dikkat ediyorlar. Gerçekten dil kursunuz güvenilir olmayan, böyle ara sokakta ya da ismi çok bilinmeyen bir yer olursa büyük ihtimalle bu yani bizi kandırıyor, dil kursuna kendini göstertirdi ve yaşamak için geliyor diye düşünüp direkt red alabilirsiniz. O yüzden kesinlikle güvenilir bir yere yapın dil kursunuzu ve kalacak yerinizi Almanya'ya gelecekseniz dört beş ay önceden bakmaya çalışın. Çünkü Almanya'da kira bulmak gerçekten zor ve biraz merkezi bir yerdeyseniz mesela Düsseldorf, Köln gibi bir iki ay kala asla kira bulamazsınız. Önceden bunları ayarlamaya çalışın. Umarım <laughs> videom güzel olmuştur. Sizlere elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım. Eğer bir sorunuz varsa, eğer aklınıza bir şey takıldıysa her zaman yine şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Bana yazabilirsiniz. Her zaman elimden geldiğince size cevap vermeye çalışacağım. Aynı zamanda sizlere e, üniversiteye nasıl danışmanlık hizmeti almadan başvurabilirsiniz, hangi şartları yerine getirmeniz gerekiyor, Almanya'da mühendislik okumak nasıl, kolay mı? Bunların videolarını da sıra sıra çekmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz daha faydalı olabilmiştir. Elimden geldiğince hızlı ve açıklayıcı olmaya çalıştım. Ee, yine Instagram adresimi şuraya yazıyorum. Herhangi bir sorunuz olursa her zaman yanıtlarım. Her zaman bana yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.